Bu görmüş olduğunuz sistem S U V tarzı aracın arkadaki çeki demirine monte edilebilen, şöyle göstereyim. Monte edildikten sonra üzerine bir aparat yardımı ile separatörü bağlanabilen bir sistem. Fakat biz buna e, farklı bir özellik kazandırdık. Şöyle ki bu mekanizma Almanya'dan tedarik edilmiş. Bize geldi. Biz de metalin cerrahi operasyonel işlemlerini halledip görmüş olduğunuz şu sistemi el emeği işçiliği ile yaptık. Şu an yağlı tabi. Alıştırmaları yapılıyor. Yağlandı. Yakında toz boyaya gidecek inşallah. Alttaki mekanizmaları yapıldıktan sonra. Şöyle göstereyim. Dikkatli izleyiniz. Bu bir menteşe. Günümüzdeki tek tırnaklı menteşelere güven olmadığından ve tecrübeyle sabit sıkıntıları çıkarttığını bildiğimiz için böyle bir şey yaptık. Diğer araçlarımızı da kapak sistemlerinde aynı mekanizmayı tertip edip yapmıştık. Evet, şöyle gösterdiğim zaman anlayacaksınız. Hem yük taşıyacak hem de bu mekanizma evladiyelik olarak uzun yıllar burada görevini icra edecektir. Bu hizmete devam ettiği süre içerisinde herhangi bir problem, sorun teşkil etmeyeceği için sizi uzun soluklu kullanımlarda memnun ve de bahtiyar kılacaktır. Dolayısıyla şimdi gördüğünüz gibi buna belki biraz emek harcandı. Belki biraz çok fazla kafa yoruldu. Belki biraz gerçekten muazzam titizlikle çalışıldı ama sonuç itibariyle bence değdi. Yani değdi çünkü gerçekten istenilen oldu, istenilen elde edildi. Şimdi provaları yapıldıktan sonra monta edilecek. Montajdan sonra da diğer görüntüleri sizlerle paylaşacağız. Şu anda yapmış olduğumuz projenin sadece bu kısmıyla ilgili bilgi verdik bu videoda. Hayırlı uğurlu olsun. Dileklerimizle tekrar görüşmek üzere inşallah diyoruz. Detayları yakında gelecektir.
Netleşmesini bekliyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi temizliği ve boyası yapıldıktan sonra aslında yapılan bu işlemin ne kadar güvenilirlikli ve sağlam bir şey olduğu gözler önüne serilecektir. Mekanizmayı görüyorsunuz. Yani ben beğendim. Güzel. Hoşuma gitti. Ve biz beğendiğimiz için müşteriye de güzel olmuş mu diye <laughs> sorabiliriz. Gördüğünüz gibi şu sistem piyasadaki o tek kancalı, tabiri caizse kamyonet menteşesi diye bilinen sistemlerden çok çok daha mukavemetli. Evet.